You're standing in the field. You can make your dreams come true. Here we go now, you are changing the world. We get up, fight for our destiny. Take our dreaming mission, win it all. We match up, fight at every venue to start the evolution, win it all. The heart is beating, flame is burning. We keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, standing back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champions of the world. We keep on, we keep on, we keep on.
31. Bölüm Ezeli Rakipler.
Evrenin merkezi vakum vuruşu.
Ne? Matias, nasıl bu kadar mükemmel olabilirsin?
Doğrusu ilk yarıdaki performansınıza bakarsak beni yenmenizin imkanı yok. Kalan sürede bütün sorunlarımızı bir kenara bırakalım ve iyi futbol oynayalım. Kazanacaksam en iyi durumdaki Şavn'ı yenmek isterim.
İkinci yarıda elimden geleni yapacağım. Barefoot işleri tersine çevirip kazanacak. Yarı finallere yükselen son takım olacağız.
Bu maçta kendimi tutmayacağım. Evrenin merkezi dizilişi.
Alçak ağırlık merkezi süzülüşü.
Başlayalım Nükleus. Çok yönlü orta saha olarak öne çıkacaksın.
Çok yönlü top sürme. Nükleus, topu Mite gönder.
Topu gönder.
Particle zayıflatmaya hazır ol.
Evrenin merkezi vakum ne?
Şut değil pas.
Evren kalkanı.
Ve gol!
Matias, dizilişim seninki kadar mükemmel olmayabilir. Ama takım arkadaşlarına güvenebilirim. Meydan okumanı kabul ediyorum.
Matias, bu sefer mükemmel dizilişini dağıtacağım.
Shaun, kendini buldun. Gel bakalım. Gerçek bir kapışma yapalım.
Harika! İki takım toplam 5 gol attı şimdiye kadar. Skor 3-2. Ev sahibi Galaxy takımı Çinli Barefoot karşısında bir farkla önde. Son düdük çalana kadar kimin kazanacağını tahmin etmek kolay değil.
Başlayın. Evrenin merkezi dizilişi.
Olamaz, beni geçti.
Çok hızlı ve isabetli paslaşıyorlar.
Sadece o da değil, top sürmeleri de tahmin edilemez. Topu çalmak mümkün görünmüyor. Sadece dizilişleri mükemmel değil, tüm oyuncularının top kontrolü de çok iyi.
Bu ayak altı top sürme geleneksel Brezilya futbol tekniğinden geliyor.
Galaxy bunu mükemmelliğe taşımış gibi görünüyor. Harikalar.
Doğru. Samba takımı bile bu kadar iyi olmayabilir.
Böyle top sürmenin iki avantajı var. Biri topu ayağın altıyla kontrol etmek, top sürerken daha iyi yapışmasını sağlıyor. Topla ayak arasındaki mesafe kısa olduğu için hızla pas verilebiliyor. Dahası bu top sürüşünün en büyük avantajı topu ayakla kapatmak. Rakip böylece pasın yönünü tahmin edemiyor.
Galaxy'nin ataklarının neden bu kadar agresif olduğu belli.
Çok doğru. Çarklar gibiler. Araya giremiyorsunuz ve değişken.
Evrenin merkezi dizilişi.
Dizilişi yine değiştirdiler. Bu sefer sola gidiyorlar. Ne yapacağız? Bir şeyler düşünün hadi.
Barefoot takımı evrenin merkezi dizilişini dağıtamazsa maçı kazanamazlar.
Shaun, bu şutla birebir mücadele edelim.
Evrenin merkezi dizilişinin zayıflığını keşfettim. Ne? Nucleus, Shadow, talimatımı bekleyin.
Universe bu sefer Solar'a pas verdi. İlk yarıda bir gol atmıştı. Şimdi ikinci golü bulacak mı acaba?
Evrenin merkezi vuruşu. Ah!
Nucleus, Universe'ü durdur.
Çok yönlü müdahale.
Nükleus, üniversite soldan mı yaklaştı? Shaun yoksa...
Hemen pozisyon al Shadow.
Tamam.
Kurtarıldı. Barefoot kalecisi Shadow mükemmel zamanlamayla Solar'ın şutunu kurtarıyor.
Çok
İyiydi Shadow.
Shaun, bu şutu nasıl kurtardın?
Matias'ın ilk yarıda yandan yaklaşma taktiğini kullandım. Şutun yönünü öğrendiğimizde onu nasıl savunacağımızı da bulabiliriz. Böylece Shadow'un topu yakalamak için daha güçlü atlamaya ve kurtarmaya zamanı oldu. Böylece kurtardı.
Yine onları kendi silahlarıyla vuruyorsun Shaun.
Shaun resmen bir dahi.
Boşa zaman harcamayalım. Karşı atak zamanı çocuklar.
Evet, hadi gidelim Barefoot.
Tamam.
Car Swift'in top kontrolünü, hızını etkiliyor gibi. Black Hole onu yakın markaja aldı.
Olamaz. Swift topu taca attı.
Acele etmeyin çocuklar. Evrenin merkezi dizilişine bulduğum çözümü onaylamak için mükemmel fırsat. Ezeli rakibim, sözümü tutma zamanı geldi.
Galaxy bir kez daha evrenin merkezi dizilişini kullanıyor.
Herkes tek bir rakibi tutmaya odaklansın. Topu çalmayın. Nucleus, Universe'ü tut.
Titan Particle sende.
Swift'i Black Hole'ü sakın bırakma.
Tamam. Meet, Solar'a yakın durmalısın.
Adam adama savunma mı?
Sean haklı. Onları marke edip topu çalmazsak sürekli yer değiştirmeleri bizi aldatamaz.
Ve savunma dizilişimizi kolay kolay bozmayız.
Pekala.
Çark üçgeni dizilişi.
Tamam.
Barefoot'un 3 oyuncusu küçük bir üçgen oluşturmak için bir anda pozisyon değiştirdi. Aynı anda Universe'ün etrafını sarmaya gidiyorlar. Ve gerçekten bunu başarıyorlar.
Barefoot bunu nasıl?
Gözlemlerime göre evrenin merkezi dizilişi her seferinde tek bir orta noktadan başlıyor. O noktayı bulabilirsek dizilişi de bozabiliriz.
Şu anda bir çarka takılmış üçgen gibiyiz. Evrenin merkezi dizilişinin ilerlemesini engelleyip hareket alanlarını da daraltıyoruz. Bu çok iyi.
Ha? Evrenin merkezi dizilişi Universe 3 Barefoot oyuncusu tarafından kuşatıldığından beri yerinde sayıyor.
Sözünü tutmaya karar verdin demek Sean. Bu maçta elinden geleni yapacaksın. İlk düşündüğümden çok daha güçlü olduğunu görüyorum. Bu çok iyi. Uzun paslarla atan yönünü değiştirin. Universe şimdi.
Solar sana geliyor.
Matias bir engelle karşılaşınca evrenin merkezi dizilişinin merkezini değiştirecek.
Yani uzun paslar kullanacaklar.
Bununla beraber galaksinin gücü yerden paslar. Uzun paslarda çok iyi değiller.
O zaman şimdi topu almak için büyük fırsatımız var. İleri Mit, hemen.
Tamam. Ne?
Tahmin etmiş olamazlar.
Muazzam! Barefoot'tan Mit evrenin merkezi dizilişini ani bir atakla bozuyor.
Buraya Mit.
Universe defansa geri dön. Nükleus'u durdur.
Matias.
Nükleus galaksinin ceza sahasına tek başına ilerliyor. Stardust bile şu an penaltı noktasındaydı.
Nükleus'un aşırtmasına dikkat et Stardust.
Nükleus az önce bir gol attı. Yani kesinlikle ona odaklanacaklar. Ama bu sefer Nükleus sadece bir yem.
Stardust şutlarına dikkat et. Universe arkadan müdahale et.
Evren kalkanı.
Mit, uzun mesafeli şuta hazır ol.
Orta yuvarlaktan mı?
Parlak kükreyen alev vuruşu.
Çok iyiydi.
Sonunda beraberlik.
Matias'ı kandırdık. Nükleus'un şut çekeceğini sandı ama aslında Mite pas verdi. <laughs>
Bu olağanüstü, yaşasın.
Şam, çark üçgen dizilişin çok iyi. Sonunda başardık dostum.
Hepsi senin ve Mit'in sayesinde Isaac. Ve hepimiz koordine olarak evrenin merkezi dizilişini yenmeyi başardık. Bana inandığınız için teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Bir gol yemiş olabilirim ama hiç suçlu hissetmiyorum. Sean ve Isaac gibi güçlü rakiplerin olması bu maçı daha da ilginç kılıyor.
Demek mücadele ruhum geri geldi. Artık yanında rahatça savaşabilirim Matias.
Frederick.
Geri döndüm kaptan, özledin mi?
<laughs> Bu an için çok uzun zamandır bekliyordum Frederick.
Frederick! İlk yarıda oyundan ayrılan Galaksi Direktörü Frederick geri döndü. Tüm taraftarlar onu çok sıcak karşılıyor.
Frederick! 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 Frederick!
Frederick sonunda sahaya döndü. Bu demektir ki maçın geri kalanında Sean ve Isaac'e karşı Matias ve Frederick oynayacak. Çok iyi bir maç olacak.
Çok iyi. 4 oyuncu da aynı anda sahada işte. Bu maç şimdi başlıyor.
<laughs> Evrenin merkezi dizilişini dağıtmayı başardık. Frederick dönse bile işe yaramayacak.
Hey, biliyor musun? Bütün gün yaptığın en iyi analizdi bu Timmy.
<laughs> Ama doğru Carl. Kutlama için mükemmel bir zaman.
Gardınızı sakın indirmeyin çocuklar. Maçın geri kalanı esas sonucu belirleyecektir. Devam edelim.
Bu doğru.
Kim bir gol daha atarsa maçı o kazanacak.
Sean da bunun farkında olmalı.
İşte bu yüzden biz de
bir gol daha atmak için uğraşmalıyız. Yine aynı hareket.
Evrenin merkezi dizilişini kullanarak takımın özgüvenini yerine getirmek istiyorlar.
Shaun olsaydım evrenin merkezi dizilişini tekrar kullandığımızı görünce yenilgiyi kabul etmediğimizi düşünürdüm.
Yani doğrudan atak yapmak istiyorsun. Onları şaşırtmak için. Doğru anlamış mıyım?
Evrenin merkezi vakum vuruşu.
Ne? Çok yönlü müdahale.
Oo! Particle kalenin önüne çoktan gelmiş.
Gol olmasın.
Gol olmasın.
Olamaz.
Gol değil.
Ha?
Sahada kar olduğunu unutarak bizimle aynı hatayı yaptılar.
Bununla beraber Frederick ve Matias ortaklığı maçın başına göre iki kat güçlendi gibi görünüyor.
Onları kar mı kurtardı? <laughs> O zaman eşitlendik. Bir dahakine buna fırsat bulamayacaklar değil mi?
Kar biriktikçe ileri çıkmak daha da zorlaşıyor.
Pekala, o zaman yukarıdan atak yapalım.
Barefoot'un yerinde olsaydım yerden şutları bırakıp yüksekten oynardım.
Black Hole ceza sahasına doğru Mite yüksekten pas atacaklar. Onları engellemen lazım. İleri Universe!
Başımız dertte.
Matias ve Frederick taktiğimizi tahmin ettiler sanırım.
Nasıl bu kadar iyi olurlar? Her şeyi nasıl tahmin ediyorlar?
O zaman ne yapacağız? Kar yerden ilerlememize çok büyük bir engel.
Aslında iki takım da hava durumu yüzünden yerden ataklarda sorun yaşıyor.
Ne yani, karda hızlı koşamıyorlar mı?
Önce karı eritmezsek tabii.
Tamamdır. Önce karı eritmeyi deneyebiliriz. Swift, orta yuvarlığa git ve Mit'in yanında bekle. Nükleus, topu çalıp Mit'e pas vermeyi dene. Tamam.
Nükleus ve Universe'ün gücü neredeyse tükenmiş gibi.
Particle, defansa dön.
Cat, sence Swift kaleye ne kadar hızla koşabilir?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Neden bize de anlatmıyorsunuz?
Sadece kendileri anlıyor çünkü muhteşem ikililer.
İleri Swift!
Kükreyen alev vuruşu. Ne? Şut mu çekiyor o?
Az önce orta sahadaydı. Şimdi de sahanın gerisinden mi şut çekiyorlar?
Oho! Kükreyen alev vuruşu Swift'in önündeki karı eritiyor, buza dönüştürüyor. Böylece Swift hızla kaymaya başladı.
Hayır, bu bir şut değil. Atak yapıyorlar.
Defansa dönün. O çok hızlı, yetişemiyoruz.
Swift geliyor Stardust. Topu dışarı at, çabuk.
Hadi Swift!
Oo!
Bu bir tuzak Matias.
Ha? İki aşamalı hamle. Sıfır vuruşu.
Gol! Skor 4-3. Barefoot şimdi öne geçti.
Sean ve Isaac'in ortaklığı gerçekten muhteşem.
Şutu çok dar bir açıdan gönderdi. Bütün seyircilerin aklını aldı. Barefoot 4-3 öne geçti.
Yaşasın, çok iyiydi.
Aynen öyle. Gol atacaksan iyi bir etki bırakmalısın.
Öne geçeceğimizi hiç sanmıyordum.
Swift çok iyi iş çıkardı.
Evet.